Türkiye'de olduğu gibi Elazığ'da da 2021-2022 eğitim öğretim yılı ikinci dönemi başladı. 2020-2021 eğitim yılında koronavirüs sebebiyle 15 Şubat'tan itibaren kademeli yüz yüze eğitime geçiş yapılmıştı. 2021-2022 eğitim öğretim yılı 6 Eylül 2021'de yüz yüze ve tam zamanlı olarak başlamıştı. Bu kapsamda öğrencilerin 24 Ocak'ta başlayan yarı yıl tatili sona erdi.
15 günlük sömestr tatilinin ardından 2021-2022 eğitim yılının ikinci dönemi ilk ders zilinin çalmasıyla başladı.
Yeni dönem heyecanı yaşayan öğrenciler sınıfları doldururken koronavirüs tedbirleri dikkate alındı.
Lütfen maskelerinizi çıkarmayın. Temizliğe dikkat ediyoruz, hijyene dikkat ediyoruz. Kurallarımıza uyuyoruz. Eğer böyle yaparsak okullarımız açık kalır. Düzenli bir şekilde derslerimiz devam eder. Eğer okula gelmek istiyorsanız, yüz yüze eğitimin devam etmesini istiyorsanız lütfen bu kurallara uyalım.
Eğitim uzmanı Ayşe Aslan Şekerci ise pandemide devam eden eğitimde öğrencilerin uyku ve beslenmelerine dikkat edilmesine vurgu yaptı.
Ülkemizde hala devam eden ve hepimizi derinden etkileyen pandemi nedeniyle öğrencilerimizin ve öğretmenlerimizin işi okullarda oldukça zor. Ama aslında karşılıklı ebeveynle ve öğretmen işbirliğiyle bu süreci çok daha rahat ve güzel atlatabiliriz. Pandemi koşullarına bağlı olarak okullarımız her türlü tedbirle açıldı. Bizler de çocuklarımızın hem uyku hem beslenme düzenlerine dikkat edersek inşallah verimli, güzel bir yıl geçiririz.
Öğrenciler ikinci dönemdeki ara tatillerini 11-15 Nisan 2022'de yapacak. İkinci dönem 17 Haziran 2022 Cuma günü sona erecek. Öte yandan 31 Ocak'ta ataması yapılan 15.000 yeni öğretmen de bugünden itibaren atandıkları okullarda görevlerine başladı.